Çocukken yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramları heyecanlı geçerdi. Şiirler okunuyor okulda, konuşmalar yapılıyor. Ciddi bir şeyler anlatılıyor belli ama itiraf edeyim hiçbir şey anlamazdım. Bu Cumhuriyet niye bu kadar önemli? Yani ne demek Cumhuriyet aslında? Bunu bile bilmezdim. Birçok çocuk gibi. Bence çocukların bunu anlaması pek kolay bir şey değil. Ama bir yetişkin olarak, özellikle psikolog olduktan sonra, insanların doğasını tanıdıktan sonra, kendi insanımızı, dünyadaki diğer insanları, siyasetçileri tanıyıp öğrendikten sonra anladım. Cumhuriyet güzel bir şey. Ve Cumhuriyet bizim kendi potansiyelimizi gerçekleştirmeye de davet ediyor. Çünkü Cumhuriyeti hakkıyla yerine getirebilmek için bizim olgunlaşmamız, büyümemiz, yetişkin sorumluluğunu gerçekten taşıyabilmemiz gerekiyor. Atatürk'ün bunu yıllar önce görmüş olması ve bu vizyonu bize aşılamaya çalışması gerçekten çok büyük bir şey. Ve milyonlarca kişinin bu gerçeğin bilincinde olduğunu görmesi ve Cumhuriyeti onurlandırması umut veren bir şey.